Sivas ellerinde sazım çalınır.
Gözlerime bak, yalan söyleme, gözlerime bak bu kez. Yalan söyleme, gözlerime bak bu kez. Yalan söyleme, gözlerime bak bu kez. Gözlerime bak.
Reynmen! Ben Keklik! Teşekkür ederim. Yeah!
Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani.
Dayım ne zamana kadar burada?
Sabaha kadar burada Reynmen kardeşimizle. Sabaha kadar burada, sabaha kadar. Allah yolunu açık etsin. Bugün de doğum günüm benim.
Allah aşkına.
Vallahi.
Doğum günün kutlu olsun. Dayım ne zamana kadar burada?
Sabaha kadar burada Reynmen kardeşimizle. Sabaha kadar burada, sabaha kadar. Allah yolunu açık etsin. Bugün de doğum günüm benim.
Allah aşkına.
Vallahi.
Doğum günün kutlu olsun. Siktir moruk. Here. Молодец, красавчик. Молодец, красавчик. Piç.
Deneme. Maladiyet.
Hepinizin yeni yılını kutluyor ve de yeni yılda hepinize önce sağlık, sonra mutluluk, huzur, başarı, bir sürü bir sürü güzel olan her şeyi diliyorum. Kalbi yetene.
Kendimize gelemedik kardeş, bu nedir, bu nedir, bu nedir?
Evet kaptan, hazırım.
Başlıyoruz. Herhangi bir şey olduğunda eğer uçağı kullanabilecek haldeysek bunu aşağı çekiyoruz. 45 pound'la force yapıyorsun ve arkadan balistik paraşüt çıkıyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok ondan sonra.
Allah göstermesin abi.
Allah göstermesin kardeşim ama.
Allah göstermesin.
Understand why you're so cold to me. With every breath you breathe, I see there's something.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it.
I want to know what I would do if I didn't win. I guess we'll never know.
Ya sen New York'sun amına koyayım. <laughs> Sivas'ta mıyım ben? Burası soğuk ya. Sümüğüm akıyor da tutamıyorum bak. Hiç havalı değil. <laughs> Buralı gibi hissediyorum. You know what I'm saying? Oh, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm a Turkish man in New York. Ah.